Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Bir sürü arkadaşım var. Arkadaşımlar şeytanız. Arkadaşlar en son ben 21 miyim? Ne 21'i? Sen kaçıncısın Azra?
Ben nerede?
Şeytanlıkta.
9.
Aa, 9. musun?
Evet.
Ben de 9. da sen pop top au diye görünüyorsun. Ay 9. da sen Navi diye görünüyorsun.
Sen neredesin? Ben seni göremiyorum.
Neydi?
Şeyde, şeytanlıkta.
Ben seni şu an ekledim bu arada. Arkadaşlar bildiğiniz gibi şeytanız.
Silgin nerede Eciş?
Arkadaşlar silgim
Burada var mı?
şeyde ikinci şeyde şuradaki birinci.
Bu mu?
Yok yok.
Bu.
Hani şey var ya. Yok orası değil.
Bu.
Arkadaşlar başlıyoruz. Bildiğiniz gibi yine size e-futbol ya da Zeho TV'yi söylüyorum. Çünkü bir tek bir videomu izleyen olabilir arkadaşlar. Ben emza aldım. Burada bilmem ne bir tane var. Gösteriyorum maviyle arkadaşlar. Up. Abo. Arkadaşlar burada abo diyor galiba. Green the bro. Great diyor galiba. Arkadaşlar adını biliyorum ama hatırlamıyorum arkadaşlar. Bildiğim bir tane şuradaydı. Arkadaşlar şu arkadaşlar şu bildiğiniz gibi şuradaki. Pıt pıt öldü arkadaşlar. Şimdi biz bunun şeyini yapıyoruz. Hadi öldür. Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi arkadaşım öldürdü ve maç bitti. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kaybettiler. Bu çok iyi oynuyordu. Nani. Çok güzel. Arkadaşlar <clears throat> bugün şeytan şeyimizi şu anlık açıyoruz. Galiba güzel bir şey. Aa, bir tane çıktı arkadaşlar.
Ben süper hediyesi açıyorum.
Star diyesi. Arkadaşlar ben daha Star diyesi açmadım. Benim 1000 tane Star hediyem var arkadaşlar. Ben onları al. 1, 2, 3, 4. Arkadaşlar 4'e gelince 8 bite atacağım arkadaşlar. Ya da şu gelince arkadaşlar hem bunu açacağım. Yok bunu açamayacağım arkadaşlar. Bunda indirim vardı. Ben boğa'yı açacağım arkadaşlar. Burada Frank'i açacağım.
<clears throat> Bu B buraya gelecek arkadaşlar. Şuradaki Dali mi bul mu dediğinde bunu alacağım arkadaşlar. Başlıyoruz arkadaşlar. Ben başlıyorum. Knockout oynamayalım. 5'e 5 knockout oynayalım. 5'e 5 knockout yerine 5'e 5 savaş topu diyor. Başlayalım arkadaşlar. Az durun. Nita'yı alalım arkadaşlar. Nita. En sevdiğim karakter şu anki. Arkadaşlar ben hazırım. Arkadaşlar ben arkadaşımla çok iyi oynuyorum. Benim kanalımın adı Ece TV. Ece TV diye çıkmazsa Fuat GS55. Arkadaşlar isterseniz büyük harfle E yanına C yanına küçük harfle C, sonra boşluk büyük harfle T yanına büyük harfle V V yapabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi biz şey yapıyoruz. Şurada. Arkadaşlar öleceğim Nita'yla. Nita. Çok iyi Nita. Arkadaşlar Nita çok iyi şu anlık. Pıt pıt pıt. El Primo'yu öldürdü bile. Arkadaşlar bence biraz gün sonra Nita kötü olacak. Ve Emz'in yanına gitmeseydim şu anlık ölmüştüm yine de. Arkadaşlar bizimkiler çok öldü. Ben sinirden patlayacağım. <clears throat> Ama Nita beni sinirden patlatmıyor. Arkadaşlar şu an bizde Frank var. İlk defa duydum Nita'dan. Çocuk resmen abi. Aha vuruyor. Kim atsam? Frank'e mi atsam? Yok Frank değil. Böyle güçsüz bir karaktere mi atsam? Ben şuradan geliyorum. Ha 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 ha. Arkadaşlar ben gol attım şuradaki.
Elmacı gol attın.
Evet, Nita ile gol geliyor.
Elmacı hangisi?
Ne?
Elmacı hangisi ki?
Ben şu an gittim. Az dur. Arkadaşlar şu an orada çok kişi var. Pıt pıt öldü arkadaşlar. Şimdi ayımı çağırıyorum. Gitsin o. Aa arkadaşlar ayımı öldürmek yerine beni öldürdüler. Oha ayım. Ayım her şeyi öldürür arkadaşlar. Aa.
Top kimde?
Arkadaşlar Prenses Yardo diye birisini öldürdü.
Kimde? Kimde o?
Hayırdır lan, onu ben alacağım.
Ah, Elmacı
Arkadaşlar bende şu an top. Aa arkadaşlar. Poco beni koru. Poco hadi Poco. Poco. Poco Poco Poco. Öldürün şunu. Arkadaşlar biz kazanacağız. Biz. Ben olmasaydım bence olmazdı arkadaşlar.
Hadi bana ver, bana ver. Yok ya bana.
Şöyle. Hemencik şunu öldürelim ya. Yeter ama. Yeter, şu ayımı çağıracağım. Sonunda arkadaşlar 1'e 0 beraber olsaydı çok yapmıştık. Savaş topunda iyi değilim ama Nita iyi arkadaşlar. Arkadaşlar alma vaktimiz geldi. 8 biti alıyoruz. Arkadaşlar 8 biti aldık. Ve şimdi destansı açılıyor. Tabii ki de Bo'yu alacağım arkadaşlar. Bo seviyorum.
Yok abi.
Arkadaşlar ben 8 bit alacağım şimdi.
Elif Ece başka bir şey olmuyor.
Ben 8 bit alacağım. 8 bit iyi.
Dur Elif Ece'ye tekrar bir bakayım mı? Hayır abla ya.
Onu ben aldım arkadaşım. Bo'yu mu aldınız? Arkadaşlar bu aldı.
Evet.
<laughs> Karakteri de olmayan bu şu an bende açıyorum arkadaşlar. Benim açtığım karakteri o şu an almış şekilde geliyor.
Mor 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 mor. Poco.
Arkadaşlar şu an hiç kimse yok galiba. Boşuna atıyor. Şuradan arkadaşlar hemencik.
Evet.
Pıt pıt pıt. Arkadaşlar attık. Golü kim attıysa zaten.
Gol attılar.
Görmedim arkadaşlar. Ben kesinlikle görmedim. Lala. Arkadaşlar Lala var. FC Ant var. Ne ara bitirdiler abi ya. Arkadaşlar hemen geçtik işte. Bizim yaptığımız teknik. Aha ya hocam ya. Sonra 200 bu aşamayı açacağız. Sonra 50 şey gelecek arkadaşlar. Sonra 200 kredi, sonra 900 kredi. Arkadaşlar 900 kredi geldiğinde ben bunu açmış olacağım zaten. Sonra bunu harcayacağım. Bu da gelecek. Bu da gelecek. Yok, bu gelmeyecek arkadaşlar. Burada ben bunu alacağım. Frank ya da Stu.
Elif Ece.
Efendim.
Elif Ece.
Efendim. Arkadaşlar bugün çok iyi bir gün. Ve arkadaşlar biz çevrim dışıyız. 14. Nasıl az önce kaçıncıyız? Hala 21.yiz arkadaşlar. Keşke şu olsaydım arkadaşlar. Şu galiba çok iyi. Neyse arkadaşlar biz başlıyoruz. Arkadaşlar şu an yanımda kesinlikle bu Azra Prenses yok. <laughs> Kesinlikle yok arkadaşlar. Gerçek söylüyorum valla billahi. Arkadaşlar şimdi şeyim gitmiş gibi yapacağım, internetim. Arkadaşlar öldüm. Arkadaşlar yani siz abone olmayı düşünüyor musunuz şu an? Düşünmüyorsanız izlemeyin arkadaşlar. Düşünmüyorsanız izlemeyin. Hiçbir videomu izlemeyin. Arkadaşlar. Arkadaşlar birinci olduk. Şaka şaka ikinci olduk. Üf. İnternetim gitti diye yapmasaydım arkadaşlar şu an bak bak bak. Arkadaşlar şeytanımızı açıyoruz ve açtık. Ben bir şey bakacağım arkadaşlar. Arkadaşlar benim şu an 900 var. Ben 900'e ne alabilirim? 900'e 49 şey alabiliyormuşuz. Benim 49 olunca seni alacağım arkadaşım. 900'e bir şey alabiliyor muyuz? Hiçbir şey alamıyoruz. Savaşçı seçiyor arkadaşlar. Arkadaşımız. Ha ha ha. Şaka yapma kız. Ha ha ha.
Arkadaşlar Nita ve Colt kazanabilecek mi? Çift hesaplaşma kazanabilecek mi? Bizi mi kazandıracak? Başka birisini mi? Şaka yapma kız. Champ Drop. Şaka yapma kız. Ha ha ha. Şaka yapma kız. Ha ha ha. Arkadaşlar şimdi şey gelmiş.
Ececiğim hazır mısın bir tanem?
Şu an değil. Çünkü video çekiyorum anne. Arkadaşlar gelmesin tam bir saniye kalmıştı. Etkisiz olduğu için şu an. Arkadaşlar öldü çocuk. Dördüncü olduk arkadaşlar. Kaybettik desem olmaz. Arkadaşlar zaten arkadaşım çevrim dışı. O zaman biz de bu videoyu kapatalım mı? Haydi size bir gitmem gerekiyor. Görüşürüz diyerek bay.